Sayın Devlet Başkanı, <clears throat> değerli bakanlar, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Küba'dan Türkiye'ye devlet başkanı düzeyindeki son ziyaret, devrim lideri Fidel Castro tarafından belediye başkanlığı döneminde İstanbul'da düzenlenen Habitat Zirvesi vesilesiyle 1996 yılında gerçekleşmişti. Ben de 2015 senesinde Küba'ya Türkiye'den Cumhurbaşkanı düzeyindeki ilk resmi ziyareti yapmıştım. Sayın Devlet Başkanı'nın ziyareti ülkelerimiz arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin 70. yıl dönümüne denk gelmesi bakımından ayrı bir önem taşıyor. Bu tarihi ziyaretin Türkiye-Küba ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası teşkil edeceğine inanıyorum. Sayın Devlet Başkanı'na ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle Ağustos ayında Matanzas'ta meydana gelen patlamalarda ve Eylül ayında yaşanan kasırga felaketinde hayatını kaybedenler için taziyelerimi tekrar iletiyorum. Bildiğiniz üzere Latin Amerika ve Karayipler bölgesiyle ilişkilerimiz dış politikamızın temel sütunlarından birini oluşturuyor. Bölgedeki başlıca ortaklarımızdan olan Küba ile işbirliği ve dayanışmamızı artırmayı özellikle önemsiyorum. Son dönemde Küba'dan ülkemize yönelik üst düzey ziyaretlerin artmasından özellikle memnuniyet duyuyorum. Nitekim sadece bu yıl içinde Küba Başbakan Yardımcısını, Meclis Başkan Yardımcısını, Merkez Bankası Başkan Yardımcısını ve Turizm ile Enerji ve Madenler Bakanlarını ülkemizde ağırladık. Devlet Başkanı Sayın Díaz-Canel'le görüşmelerimizde Türkiye-Küba ilişkilerini tüm cepheleriyle ele aldık. İşbirliğimizi kuvvetlendirmek yönünde güçlü ve karşılıklı iradeye sahip olduğumuzu görmek bizleri ayrıca memnun etti. İlişkilerimizin gerçek potansiyelinin altında kalmasında Küba'ya yıllardır uygulanan tek taraflı yaptırımların etkisinin bulunduğu aşikardır.
Değerli dostumla ticaret hacmimizi 200 milyon dolara çıkarma kararlılığımızı teyit ettik. Bu doğrultuda öncelikle enerji, turizm, inşaat, tarım, kalkınma, sağlık ve çevre gibi alanlarda mevcut işbirliğini geliştirme imkanlarını değerlendirdik. Yaptırımlardan kaynaklanan zorluklara rağmen firmalarımızın Küba'ya olan ilgisinin arttığını görüyoruz. Sayın Devlet Başkanı'nın Çin'i ziyaretinin ardından dönüş yolunda İstanbul'da iş dünyamızın temsilcileriyle yapacağı temasların ziyadesiyle verimli geçeceğine inanıyorum. İstanbul ve Havana arasında haftada 3 sefer düzenleyen Türk Hava Yolları, başta turizm olmak üzere ekonomik, sosyal ve kültürel ilişkilerimizin her boyutuna önemli katkılar yapıyor. İnşallah önümüzdeki dönemde değerli dostumun da destekleriyle Türk şirketlerinin Küba'daki yatırımları daha da artacaktır. Gıda güvenliğinin küresel gündemin üst sıralarında yer aldığı bir dönemde TİKA'nın Küba'da tarımsal kalkınma alanındaki projelere sağladığı teknik desteği sürdüreceğiz. Türkiye ve Küba koronavirüse karşı kendi yerli aşılarını geliştirmiş sayılı ülkeler arasındadır. Bundan sonraki süreçte de ortak aşı yatırımlarına girmeyi ikili görüşmemizde de ele aldık. Güçlü sağlık altyapılarına sahip iki ülke olarak bu alandaki işbirliğimizi de çok daha ileri seviyelere taşıyacağız. Küba'nın Afrika başta olmak üzere gönderdiği tıbbi ekipler, sağlık personeli sayısının yetersiz olduğu ülkelerde adeta bir can simidi olmuştur. Türkiye'de Afrika'da aynı anlayışla asırlar boyunca sömürülen bu kıtanın insanlarına yardımcı olmak için yoğun bir çaba sarf ediyor. Küba ile bu bağlamda Ekvator Ginesi'nde ortak bir proje gerçekleştirmiş olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sayın Devlet Başkanı ve heyetine huzurlarınızda ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyor. Dost Küba halkına şahsım ve milletim adına selamlarımı iletiyorum. Sayın Díaz-Canel'in ziyaretinin bugün aldığımız kararların ve imzalanan anlaşmaların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Muchas gracias.
Estimado presidente Erdogan, deseo agradecerle a usted, a las autoridades gubernamentales y al pueblo turco por la cálida acogida y la hospitalidad que nos han dispensado desde nuestro arribo.
Sayın Devlet Başkanı Erdoğan, size, Türk makamlarına ve Türk halkına bu cana yakın sıcak karşılama için çok teşekkür ediyoruz.
Hemos apreciado desde nuestra llegada los valores del pueblo turco, su rica historia y cultura.
Türk halkının değerlerini, zengin tarihini ve kültürünü her zaman değerli gördük.
Para nosotros constituye un honor estar aquí y poder responder a la invitación que nos extendiera el excelentísimo presidente Erdogan para visitar su país.
Bizler için burada bulunmak bir onurdur ve saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bize bu daveti gerçekleştirmesinden dolayı çok büyük memnuniyet duyuyoruz.
Es también una gran satisfacción realizar esta visita en el contexto de las celebraciones por el 70 aniversario del establecimiento de relaciones diplomáticas que se han mantenido ininterrumpidamente sobre la base del respeto, la solidaridad y la cooperación en beneficio de ambos pueblos.
Bu ziyareti gerçekleştirmek gerçekten bizim için çok önemli çünkü diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 70. yılına denk gelmesi açısından da çok büyük bir önem taşıyor. Ve bütün bu ilişkiler saygı, egemenlik ve işbirliği kapsamında geliştirildi tarih boyunca.
Acabamos de sostener conversaciones oficiales con el presidente Erdogan.
Sayın Erdoğan'la ikili görüşmemizde ve heyetler arası görüşmelerimizde çok meyve veren bir çalışma gerçekleştirdik ve
Ha sido un intercambio muy fructífero y alentador en el que hemos ratificado la voluntad de continuar fortaleciendo las relaciones políticas entre ambos países.
politik ilişkileri her iki ülke arasında geliştirme konusunda ortak kararlılığımızı gördük.
Destacamos el buen nivel de diálogo en foros multilaterales y las oportunidades existentes para continuar promoviendo los intercambios en esos escenarios, así como entre nuestras respectivas cancillerías.
Ve mevcut fırsatları değerlendirerek bu sahnelerde alışverişleri güçlendirerek gelişimi Dışişleri Bakanlıklarımızın da üzerinden sağlamak konusunda mutabakata vardık ve iyi bir tempo oluşturduğumuzu düşünüyorum.
En ese sentido, nos satisface que se hayan retomado en buen ritmo, luego de controlada la pandemia, las visitas de delegaciones gubernamentales, parlamentarias y empresariales en ambas direcciones.
Hükümetsel delegasyonların, heyetlerin ve iş heyetlerinin ziyaretleri her iki tarafta da pandemiye rağmen gerçekleştirilebildi.
Aunque en los últimos meses se verifica una tendencia al aumento del intercambio comercial bilateral, coincidimos en las significativas potencialidades existentes para ampliar y diversificar las relaciones económicas, comerciales, financieras y de cooperación entre nuestros países.
Her ne kadar son aylarda ticari ikili ilişkiler konusunda mevcut bir ilerleme olsa da çok daha çeşitlendirmek, yani ticari ilişkilerimizi, finansal ilişkilerimizi ve işbirliklerimizi, iki ülke arasındaki işbirliklerini çok daha çeşitlendirme konusunda mutabık kaldık.
Ratifiqué al presidente Erdogan la disposición de Cuba de continuar trabajando de manera conjunta en sectores de mutuo interés como la biotecnología, las energías renovables, el turismo, la agricultura, la ganadería, la salud, la educación, el deporte y la cultura.
Sayın Başkan Erdoğan'a Küba'nın taahhütünü iki tarafın ortak çıkarındaki biyoteknoloji olsun, yenilenebilir enerji olsun, turizm olsun, tarım olsun, hayvancılık olsun, sağlık olsun, eğitim olsun, sağlık ve kültür alanlarında çalışmaya devam edeceğimiz konusunda taahhütümüzü ifade ettik.
En ese sentido, hemos reiterado la necesidad de dinamizar el trabajo del Comité Técnico para el Impulso de las Relaciones Económicas y Comerciales.
Yeniden teknik komitenin ekonomik ilişkilerin ve ticari ilişkilerin güçlendirilmesi için çalışması konusunda yeniden taahhütümüzü ifade ettik ve birlikte bir hükümetler arası bir mekanizmanın ekonomik ilişkilerin ve ticari ilişkilerin ilerlemesi için gerçekleştirilmesi üzerinde görüşmelerimizi sağladık.
Hemos evaluado de conjunto la posibilidad de constituir el mecanismo de la Comisión Intergubernamental para las Relaciones Económicas. En materia de la cooperación, trasladé nuestro agradecimiento al presidente Erdogan por el apoyo de la Agencia de Cooperación y Coordinación de Turquía en la realización de proyectos conjuntos en Cuba, en la agricultura y otras áreas prioritarias.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a TİKA'nın sağladığı destekler konusunda da birlikte yürütülen projelerle ilgili olarak Küba'da tarım alanında ve başka öncelikli alanlarda yapılan çalışmalardan dolayı yine şükran duygularımı ifade etmek istiyorum.
Coincidimos en las amplias oportunidades existentes para continuar impulsando la colaboración en beneficio de nuestros Pueblos y de otros pueblos del mundo, como fue el caso de la iniciativa triangular desarrollada por nuestros países y Guinea Ecuatorial para enfrentar la pandemia de COVID-19 en esa nación africana.
Mevcut fırsatlar açısından hemfikiriz. halklarımızın faydası için ve dünya halklarının başka halklarında faydası için çalışmalar yapılabileceği konusunda hemfikiriz. Ekvador Ginesi'nde yapılan çalışma buna bir örnektir. 2019 yılındaki pandemide bu Afrika ulusuna yardımı birlikte sağladık.
Agradecí en nombre de nuestro pueblo el apoyo de Turquía que trata de poner fin a la política de bloqueo económico, comercial y financiero que los Estados Unidos imponen a Cuba, lo que apreciamos y valoramos altamente.
Halkımız adına ekonomik, finansal ablukanın Amerika Birleşik Devletleri tarafından uygulanan bu ablukaya karşı desteklerinden dolayı çok büyük değerli gördüğümüzü bu desteği ifade etmek isterim.
Un momento especial de las conversaciones oficiales fue rememorar la visita a Turquía en 1996 del comandante en jefe Fidel Castro, en ocasión de su participación en la Conferencia de Naciones Unidas sobre Asentamientos Humanos Habitat 2, que tuvo por sede Estambul.
1996 yılında Sayın Fidel Castro'nun ziyareti gerçekleşti. Habitat vesilesiyle İstanbul'da bir ziyaret gerçekleşmişti en son.
Igualmente, recordamos con mucho agrado la visita del presidente Erdogan a La Habana en 2015 y sus conversaciones con el general de ejército Raúl Castro Ruz.
Biz buradan çok güzel anılarımız var. Aynı şekilde Sayın Erdoğan'ın 2015 yılında Havana'yı ziyaretinde Raul Castro Ruz'la görüşmesini de çok iyi bir hatıra bıraktı bizde ve çok önemli bir yeri oldu.
He formulado una invitación al presidente Erdogan para que realice una visita oficial a Cuba cuando su agenda se lo permita. Será acogido con toda la hospitalidad que merece.
Ajandanız müsaade ettiği zaman bütün misafirperverliğimizle sizi bekliyoruz yeniden Küba'ya.
Concluiremos nuestra visita con mucho optimismo en el futuro de las relaciones entre Turquía y Cuba y una absoluta confianza en que continuarán fortaleciéndose y ampliándose en beneficio de ambos pueblos.
Türkiye ve Küba arasındaki ilişkilerin geleceği için çok büyük bir güven duyuyoruz ve güçleneceğine inanıyoruz ve genişleyeceğine inanıyoruz her iki ülkenin halklarının çıkarları için.
Muchas gracias.
Çok teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, şu anda soru alma noktasında böyle bir hazırlığımız yok. Sadece sizleri selamlayacağız ve ondan sonra ikramımızı yapacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Küba Devlet Başkanı Díaz-Canel'i Ankara'da ağırlıyor sevgili seyirciler.